Herkese merhaba. Bu videoda T T E C AirBeat Icon Bluetooth kulaklığın kullanım detaylarını inceleyeceğiz. İlk olarak telefonunuzun Bluetooth'unu açıyorsunuz. Daha sonra kulaklıkları kutusundan çıkartıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde bağlantı gerçekleşti. Kulaklıklar şarj kutusunun kapağı açıldığında açılır. İçerisine konup kapağı kapatıldığında kulaklıklar da kapanır. Kulaklıklardan herhangi bir tanesini dokunmatik sensör alanına iki kere tıkladığınızda çalan parçayı durdurur veya başlatır. Sağ kulaklığa iki saniye basılı tuttuğunuzda bir sonraki parçaya geçer. Sol kulaklığa iki saniye basılı tuttuğunuzda önce başa alır, daha sonra bir önceki parçaya geçer. Sağ kulaklığa bir kere tıkladığınızda ses seviyesini arttırır. Sol kulaklığa bir kere tıkladığınızda ses seviyesini azaltır. Kulaklıklardan herhangi bir tanesine üç kere tıkladığınızda sesli asistana bağlanır. Kulaklıkları kullanırken gelen bir çağrı olduğunda herhangi bir tanesine bir kere tıkladığınızda gelen çağrıyı yanıtlayabilirsiniz. Görüşme esnasında kulaklığa iki kere tıkladığınızda görüşme sonlanır. Gelen çağrıyı reddetmek isterseniz de iki saniye basılı tutmanız yeterlidir. AirBeat ikonu sıfırlamak için öncelikle kulaklıkları şarj kutusundan çıkartın. Beyaz ışık iki kez yanıp sönene ve kulaklıklar kapanana kadar her iki kulaklığın üzerindeki dokunmatik alana aynı anda beş kez basın. Her iki kulaklığı da şarj kutusuna yerleştirin ve kapağını kapatın. Daha sonra açarak tekrar kutusundan çıkarın. Sol kulaklıkta beyaz ışık yanıp söndüğünde tekrar eşleştirmeye hazır olacaktır. Telefonunuzun Bluetooth menüsünden AirBeat ikonu seçip eşleştirebilirsiniz. Kulaklıklar açıldığında otomatik olarak son bağlı olduğu cihaza bağlanır. Genel hatlarıyla AirBeat Icon Bluetooth kulaklığın kullanımı bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.